Selamun Aleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden on yedi Aralık Cuma. Hayırlı cumalar. on üç Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk üç. Tarihte bugün Mevlana Celaleddin Rumi'nin vefatı bin iki yüz yedi bin iki yüz yetmiş üç yılları. Bir ayet. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuzuz. Orada çok bağışlayıcı, çok merhametli olan Allah'tan bir ikram olarak sizin için canınızın çektiği her şey bulunacak. Yine orada umduğunuz her şeyi elde edeceksiniz. Fussilet Suresi. Bir hadis. Hediyeleşin. Zira hediyeleşme kalpteki kin ve hasedi yok eder. Mevlana Celalettin Rumi. Mevlana otuz Eylül bin iki yüzde Horasan'ın Belh şehrinde dünyaya geldi. Çocukluğunda babasının yanında başladığı öğrenimini gittiği Halep ve Şam'da sürdürmüştür. İlk tasavvufi eğitimini de yine babası Bahaettin Veled'den aldı. Sultanül Ulema lakabıyla tanınan babası Bahaettin Veled'in Kübreviye'nin kurucusu Necmettin Kübra'nın halifesi olduğu söylendiği gibi Ahmet el-Gazali'den gelen tarikat silsilesinden hilafet aldığı da belirtilmektedir. Mevlana'nın şiirleri ve mektupları arasında Arapça olanlar bulunmakla birlikte eserleri Farsçadır. Divan-ı Kebir, Fihi Mafih en önemli eserlerindendir. Mevlana'daki dini tasavvufi düşüncenin kaynağı Kur'an ve sünnettir. Canım tenimde oldukça Kur'an'ın kölesiyim ben. Seçilmiş Muhammed'in yolunun toprağıyım beytiyle bunu dile getirmiştir. O bu yönünü vurgu yapmakla birlikte pergel gibiyim. Bir ayağımla şeriat üstünde sağlamca durduğum halde öbür ayağımla yetmiş iki milleti dolaşıyorum diyerek ideal bir Müslüman profili çizmiş, bu anlayışıyla milletimizin gönlünde asırlar boyunca unutulmayacak bir kabul görmüştür. Vesselam.